Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Normalde biliyorsunuz ki sıklıkla Witcher bilgi videosu yapıyorum. Artık bundan sıkılmışsınızdır diye düşündüm. O yüzden biraz da geyik yapacağım. Normalde yayınlarda arada bir girip Reddit'in Witcher sayfasına bakıyordum. Bugün onu hem videolaştıracağım hem de beraber incelemiş olacağız. Ben de bayağıdır bakmıyordum. Umarım yeni ve güzel şeyler de gelmiştir. Gelmediyse de kaderimize küseceğiz. Zaten 17 Aralık'ta biliyorsunuz ki Witcher'ın yeni sezonu çıkacak. Lafı öyle çok da evelemeden gevelemeden bu işe başlayalım. Yine klasik Triss Merigold'la Yennefer şakası var bir tane. Hafızamı yenilememe yardım etti diyor Geralt beyefendi. But you didn't love her. Bellemek anlamına gelmiyor muydu bu? Bellemek işte ya. Pulluk şeydi, saban. Heh, anladınız olayı işte. Seksten bahsediyorlar. Komik değil lan bu. Niye bu kadar çok şey almış? Neyse. Burada ne var? Burada da benim sıklıkla yakındığım bir olaydan bahsediyor. İnsanlar genelde Witcher 3'ü oynadıktan sonra 1 ve 2'yi oynamıyorlar. Yani genelde Steam kütüphanesinde ekli bulunuyor 1 ve 2 ama oynayanların sayısı epey azdır. Özellikle 1'i oynamıyorlar. Hani 2'ye yine bakanlar çok da. Niye 1 oynamıyorsunuz? Gidin 1'i oynayın. Adamı hasta etmeyin. Of. Triss Merigold ama bak bu çok kırma bir Triss Merigold olmuş. Hani gerçek değil bu. Kızıl saçlar oyunun verdiği bir şey. Tamam mı? Gözler normalde mavimsidir şeyde, kitapta. Bu ne lan? Gözlerini de anlayamadım. Ama bak o yanık güzel olmuş. Normalde Triss Merigold Sodan Tepesi'nde göğsü bayağı bir yanıyor. Hatta sonrasında da hani hiç göğsü açık bir kıyafet giyemeyeceğim diyerek üzülüyor yanık lekesinden dolayı. Ama burada mesela çok güzel yanık lekesini göstermişler ama oyunlardaki kafayı kullanmışlar. Yani şöyle diyebiliriz. Vücut kitaplardan, kafa oyundan gelmiş. Bence çok güzel bir mix olmuş. Yeriz. Bu da klasik gurme severler için bir espri olmuş burada. Biliyorsunuz ki gurme skill'i açtıktan sonra herhangi bir şey tükettiğiniz andan itibaren 20 dakika boyunca canınızı dolduruyor. Yani birçokları artık bunu hile olarak görmeye başladı ve açmadan oynamaya çalışıyorlar. Ama bence gurme önemli bir skill'dir ve herkesin açması gerekir. Oyunda var sonuçta kardeşim. Hilesi milisi yok. Açın, bam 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 taktik maktik yapmadan girin. Ve hatta birinci oyunu oynayıp dilencileri ve köpekleri yolda yakabiliyorsunuz bak. Diğer oyunlar size bunu vermez. Sadece Witcher 1'de dilencileri ve köpekleri, aynı zamanda kadınları, yok bunu demeyelim şimdi, linç yiyebiliriz. Dilencileri ve köpekleri, erkek dilencileri ve köpekleri yakabilir. Erkeklere niye her şeyi diyebiliyoruz lan? Ne saçma bir lan, beyazlara ve erkeklere her şeyi diyebiliyoruz. Shit. Sıçmışız oğlum biz. Gerçi ben çok beyaz sayılmam, kafaya bak kapkara. 300 saat boyunca yan görev yaptıktan sonraki yaptığımız sıradaki NPC'nin, ana görevdeki NPC'nin <laughs> yaptıkları anlatılıyor burada. Yani ortalama komiklikte. Yani buna gülüyorsanız espri konusunda büyük sıkıntılar yaşayan bir insan olduğunuz anlamına gelebilir bu. Siktir git. Bunu gerçekten çizmiş mi adam? Helal olsun. Bak buna böyle yan sayfada bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yan sayfanın da şeyi var. Oğlum efsane lan bu. Dur şunu kaydedeyim. Win-win oldu ha. İyi ki açmış bakıyorum buna. Siz gittikten sonra Triss Merigold'un şeyini de indireceğim.
Witcher'a başlarken Witcher bittiğinde bildiğin gambler olmuş adam. Bu kadını biliyorum zaten. Irina Meyer ya da Irina Mayer. Nasıl okunuyor bilmiyorum da bu kadının inanılmaz Triss Merigold cosplayleri var. Instagram'dan da takip ediyorum zaten kendisini. Bu videoyu izliyorsan Irina, Irina artık adın nasıl okunuyorsa tam telaffuz etmesini bilmiyoruz. Bana Instagram'dan ulaşıp adının nasıl telaffuz edildiğini sesli bir şekilde yollarsan çok mutlu olurum. Sizler de yorumlara Irina Hanım'ı etiketleyerek şaka şaka. Sonra Necla Hanım bizi kor ateşler içinde yakabilir. O yüzden siz kendiniz Irina Meyer Hanım'ı ekleyip İnan abi yok yok tamam. Balina lan bu bildiğin. Balina kemiği işte. Neyine bakıyorsun? Değil mi? Haksız mıyım lan? Bu da fena değil. Ama fena değil. İyi değil. Fena değil. Okey. Okeyim buna. Bu arada Henry Cavill dün böyle bir post paylaştı. Sonra zaten bütün Witcher sayfalar herkes bu postu paylaştı ki görmüşsünüzdür sağda solda. İkinci sezon 17 Aralık'ta geliyor. Zaten videonun başında da söyledim. Bu armor üzerinde çok konuştum ama nereden aldı acaba? Bu armoru kesin alıp bir yere gidiyor bu herif. Yani öyle beyhude değildir bu armor. Peki bu armoru yapmamız yok mu? Yani zor. Ama günün birinde böyle şeyler yapacağım. Giyeceğim sokaklarda, Eminönü'nde video çekeceğim. Bu üstümde Witcher armoruyla. Belki saç bile yaparız ha. Yeter ki 500 bin abone olayım. Hedef nasıl? Kötü değil mi? Ulan bu videoda gereksiz enerjiyim. Bu aralar kahve bağımlılığım var benim. Yani zırt pırt kahve içiyorum. Bir tatlı kaşığı kahve atıyorum her seferinde. Tuhaf bir enerji yapmaya başladı bende. İyi geldi la kahve. İnşallah kalp krizinden gitmem. Ya da inşallah giderim la. Ölmek iyidir. Oo, Sienna cosplay'e geldi. Sienna severleri bu hanımefendiyi alabiliriz. Instagram'ı Toria Reset'miş. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Adamın teki koca binayı Witcher stüdyosuna çevirmiş resmen. Şunun güzelliğine bak ya. Düşünsene bizim büyük kulelerden birine bunu yaptığını. Biz de normal Tarkan'ı yaparız. Var mı koca yürekli baba yiğit biri yapacak? 37 milyon dile çevrildi diyor. Böyle bir şeyin ihtimali yok. 37 milyon. Belki galaksiler arası bir dünyadan bahsediyor olabilir. Bu ne alakalı? Reklammış ha. Trollemeyin oğlum bizi. Trollemeyin dedik de çıplaklık içeren bir şey geliyordu az kalsın. Harcadığım en iyi 15 dolar yazmış adam. Güzel. Bak bunu asabiliriz aslında alıp sağa sola. Otobüslerin camlarını asacaksın. Bir tane daha Triss Merigold cosplay'i geldi. Stormborn Cat. Fırtına doğan kedi. Bak bu da fena değilmiş. Bunu da beğendik. Yazın Stormborn Cat. Bunu da takip edin. Tabi hepsine benden geldiğinizi söylemeyi unutmayın. Ne kadar kötü kapakları varmış lan bu Swedish versiyonunun. Türkiye'deki kapaklar bence iyi. The Plot of the Witch. Oğlum bu niye böyle blurlu lan? Riske girelim mi birlikte? Ha? Kötü şarkılar söyleyelim mi sizin? Kirli konuşayım mı size? Girdik vallahi riske. Zaten videodayız, yayında değiliz. Lan çıplaklık yok bunda. Everybody wants to...
Şerefsizler. Tolkien fanları dünyasını yaratırken var olan kültürden çok fazla etkilenmiş diyor. Buradaki maskeli Tolkien fanı. Dünyadaki en iyi yazar hakkında nasıl böyle konuşursun diyerek ağlıyor. Bu da maskesiz Tolkien fanı. Bir de Sapkowski fanları var. Ben saçları gördüğünüz gibi benim gibi bak aynı saç. Fark ettiyseniz Sapkowski fanının saçı aynı. Sadece sarı bu. Alman bir Sapkowski fanı. Ben Sivaslı bir Sapkowski fanıyım. İkimizin arasındaki fark bu. Sapkowski ise bu şey. Neydi lan? Ayı değil de nasıl diyeyim? Ayı gibi adamlara kullanılıyor bu lakap ya. Bu da öyle bir şey. Basit bir adam. Bayağı bir adam. Ayı gibi bir adam. Evet basit bir adam diyor bu da. Karşılık veriyor ona. Doğru mu? %100 katılıyorum. Adamın şeylerini izleyin. Ulan İngilizce okuduk interview diyecektim. Onu da diyemiyorum fark ettiysen. Pronunciation'ım çok kötü. Anladınız siz. Röportajlarını okuyun değil de izleyin. Anlarsınız. Bu adamların ve benim haklılığımı. One of the best looking armors of the franchise. Hayır. Gerçek armor, kaliteli armor Toussaint armorudur. Sarıdır. Sarışındır. Ama sarışınlığından değil. Güzel olduğu için. Oo, bayağı tatlı olmuşlar bu. <laughs> Baykuş detayını da koymuşlar bak. Gerçi bütün Philippa cosplaylerinde ya da çizimlerinde baykuş detayı görüyoruz. Ya biraz spoilerımsı olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi 2015 yılında çıkmış bir oyun için spoiler verilir ya. Şimdi çok yan görev ama bu ana görev sayılır. Ana görev zaten de. Sizce spoiler sayılır mı bu ya? Bana sayılır gibi geldi. İngilizce versiyonlarının cover'ı ve diğer versiyonların cover'ı. İngilizce versiyonlarının cover'ını bilmiyorum açıkçası. Oğlum kaç para yaparlar lan şu dövmeyi? Ama ben yaptırsam dövme herhalde Leşen dövmesi yaptırırdım. Çünkü en kral karakterler bu evrende Leşenler bence. Yani şekil şemal olarak. Oha! İnanılmaz iyiler lan bence. Cool duruyorlar yani. Triss Merigold 4K Wallpaper. İndiriyoruz hemen. Basit adam olacaksın, tamam mı? İnan Köse is a simple man. Okey. İnan Köse Triss. İnan Köse download. Enter bak. Düşünme yok ya. Pat. İndireceksin. Yennefer geldi geç. Yennefer gene geç. Ne yapmış lan bu kadın? Yaşlı bir Ciri mi olmuş? Ne olmuş bu? Yaşlı bir Geralt mı olmuş? Ne lan bu? Bu da NFSV. Açalım mı? Açayım mı? Açtım. Ha, bir şey yokmuş lan. Sadece Zoltan'a Doggy yapmak üzere olan Geralt var. Zoltan'ı böyle saçlarından tutacaksın. Adamın eşi hediye etmiş.
Çok klişe bir hediye bu ya. Daha güzel hediyeler bulursunuz. Bak Witcher fanlarına çok çok daha iyi hediyeler bulabilirsiniz. Mesela tuvaletteki sıçan Geralt gibi. Bak, mesela bana o alınsa daha çok, daha mutlu olurdum. Burada neydi lan? Fileli çoraplı bir hanımefendi var. Böyle pornografik şeylere oynamayın. Tamam mı? Gerçek Witcher'lar pornografiye asla kanmazlar. Gerçek Witcher severler. Witcher'lar kanabilir. Bunu görmüştük. Ne oldu lan, bitti mi? Neyse, tekrara bindi. Zaten videoda 10 dakikanın üstüne çıkmıştır. Hani 10 dakika olmasa bile 8 dakika olmuştur. Buradan 2 tane reklam koysak 2000 izlense video 14 lira kazanmış oluyorum. İyi mi? Şaka bir yana videonun sonuna gelelim harbiden. Çok da uzatmaya gerek yok zaten. Hani bol bol geyik yaptığım, hatta gayri ciddi ve gayri resmi olduğum bir video oldu bu. Witcher tişörtünü giymiştim sırf bu video özelinde ama sanırım kafam çok aşağıda eğik kaldığı için saçlarım da bir tuhaf model ya. Neyse, kestireceğim zaten. Neyse, olayları anladınız siz. Bu videonun sonuna geldik. Kanala maddi olarak destek veren üyelerime çokça teşekkürler ediyorum. Kendilerinin küçüklerse gözlerinden, büyüklerse ellerinden öpüyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.